Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar merhaba. Ekim ayı aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Güzel bir müjdeyle başlamak istiyorum anlatımıma. üç Ekim'de sizin yönetici gezegeniniz Merkür Retrosu'nu bitiriyor. Hepimiz şöyle derinden bir oh çekeceğiz. Ancak retro biterken biraz sıkıntılı anlar yaşatabilir. Özellikle son bittiği gün ikili ilişkilerinizde zorlandığınız anlar olabilir. Bu iş ilişkisi olabilir, eşinizle olan ilişki olabilir ya da sevgiliniz, partnerinizle ki aranızdaki diyaloğunuz olabilir. Ani yükselişler, tartışmalar, krizler çıkabilir. Onun için bir, iki, üç Ekim'de e, çok dikkat etmelisiniz. üç Ekim'den sonra Merkür ileri hareketine başlayacak. O çektiğiniz sıkıntılar hepsi arkanızda kalacak zaten. Sevgili dostlarım, dokuz Ekim'de on altı derece Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. E, bu dolunay sizlerin sekizinci evinizde e, meydana geliyor. dokuz Ekim civarında üç gün önce ve üç gün sonrası da etkili olmak kaydı ile e, sekizinci ev konularınızda ayın ışığıyla aydınlanacak. Ancak bu dolunayda Şiron asteroidi de eşlik ediyor. Tabii ki öncelikle finans konuları olacaktır ve ayrıca kariyerinizle ilgili de bağlantısı olacaktır bu maddi konuların. Dolunay zamanı finans konularında bir netleşme görebilirsiniz. Kariyerinizde beklediğiniz bir haber varsa bu haber yine dolunay zamanı gelecektir. Aile içindeki para trafiğinde bazı şeyler netleşebilir. Parayla ilgili konular konuşarak çözüme getirebilirsiniz. Bazılarınızın kredi, nafaka, vergi, sigorta gibi konularla ilgili bir netleşme, bir aydınlanma görebilirsiniz. sekizinci ev sağlık konularını da anlatır. Burada biraz dikkatli olmanız gerekir sevgili Başak Burçları. Şiron asteroidi kanayan yaraları anlatır ve geçmişte kalan bir rahatsızlığınız tetiklenebilir. Ay Şiron kavuşumu sağlık konusunda birçoğunuzu etkileyecektir veya finans konularında bir sıkıntı, bir pürüz, bir zorluk getirebilir. Güneş ve Venüs sanki el ele tutuşmuşlar. Sevgili Başak Burçları birlikte yirmi üç Ekim'e kadar Terazi burcunda sizin ikinci evinizdeler. İkinci ev kariyer evinizdir ve tabii kariyerle alakalı olarak da para evinizde oluyor. Kariyer ve para konusunda Venüs'ten çok güzel destekler alıyorsunuz ama yirmi üçüne kadar maddi konulardaki hesap kitap işlerini elinizden de hiç bırakmayacaksınız. Gelirler, giderler, ödenecek borçlar, krediler, sigortalar gibi birçok konunun hesap kitap işiyle meşgulsünüz. Beklediğiniz bir para varsa o elinize geçebilir. Bazılarınız yeni iş fırsatları yakalayacaklardır. Dolayısıyla bu işten de gelir sahibi olabilirsiniz. Bazılarınız ise mülk alım satımı ile ilgili konular olabilir. Bu konularda yoğunlaşabilirler.
yirmi üç Ekim'de Güneş ve Venüs yine birlikte Akrep Burcu'na geçiş yapıyorlar. Sizin üçüncü evinizde sevgili Başak Burçları yirmi üç Ekim'den sonra üçüncü ev konularınız gündeme gelecek. yirmi beş Ekim Akrep Burcu'nun iki derecesinde de bir güneş tutulması gerçekleşecek. E, güneş tutulması yeni ay ile birlikte olur. E, ve biz yeni başlangıçlar getirir. Onun için biz güneş tutulmalarını çok severiz. Sizin üçüncü evinizde gerçekleşecek olan bu güneş tutulmasının etkilerini üçüncü ev konularınızı tetikleyecek. Üçüncü ev konuları ile ilgili yeni başlangıçlar gelecektir. Öncelikle kardeşleriniz, yakın akrabalarınız, muhitiniz, yakın çevrenizle ilgili haberler alabilirsiniz. Örneğin kardeşiniz işe girebilir, evlenebilir veya ondan güzel bir haber alabilirsiniz. Yani yakın çevreyle ticaret de yapabilirsiniz, yeni bir işte kurabilirsiniz. Bazılarınızın yeni sözleşmeler yapmaları da mümkündür. Bazılarınız ise yeni kontratlara imza atacaklardır. Bazı Başak Burçları ise ailevi konularda yeni başlangıçlar yapabilirler. E, aileden gelecek güzel bir haber olabilir. Bazılarınız ise taşınma, yer değiştirme gibi işlerle uğraşacaklar. Sevgili dostlarım, güneş tutulmaları altı ay önce ve altı ay sonra olmak üzere etkilerini gösterir. E, birçoğunuz bu etkileri yaşamaya başlamışsınızdır. E, birçoğunuz da yaşayacaksınız. Önümüzdeki günler içerisinde mutlaka hepinizin etki alacağı alanlar olacaktır. Güneş tutulmaları bizlere yeni başlangıçlara merhaba dedirtir. Sevgili dostlarım, biraz da size astrolojinin yaramaz çocuğu dediğimiz Mars'tan bahsetmek istiyorum. Mars bulunduğu eve göre bize mücadele ve efor sarf ettirir. Mars Ekim ayı boyunca İkizler Burcu'nda, sizin de doğum haritanıza göre onuncu evinizde. Eylül'de de İkizler Burcu'ndaydı. Mart iki bin yirmi üçe kadar da seyahatine burada devam edecek. Mars İkizler Burcu'nda sizin yükseleninize bir e, kare açı yapıyor. onuncu ev konularınızdan mücadeleniz devam edecek gözüküyor. onuncu ev konuları toplumsal statünüz, ailevi konular, kariyer, hayatınız, Mars. E, Mars buradaysa demek ki bu konularla ilgili biraz daha mücadele edeceksiniz. Ailevi konularda gerginlikler olabilir. Buralarda dikkat edin. Tartışmalara, münakaşalara girmemeye bakınız. Ailede bir sağlık sorunu da tekrar tetiklenebilir. Bu da ihmal edilmeyecek bir durumdur. Çalışma arkadaşlarınızla e, ilişkilerinize dikkat ediniz. Gerginlikler olmaması için biraz daha dikkatli olmalısınız. E, tabii daha çok etkilerini yirmi dokuz Ekim itibariyle alacaksınız. Çünkü Mars retro hareketine başlayacak. E, bununla ilgili sizlere ayrı bir video hazırlayacağım, sunacağım. Orada da daha geniş sohbet ederiz bu konuyla alakalı. Sevgili dostlarım, bugünkü videomu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. En kalbi duygularımla sevgilerimi gönderiyorum. Ve sizlerle bir sonraki videoda buluşmak isterim. Görüşünceye kadar da hepiniz sağlıcakla kalınız efendim.